Evet gençler, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu 2018 yılında üretilmiş olan Mi Band 3'ün 2024 yılındaki performansı olacak. Eğer hazırsanız hep birlikte videoya başlıyoruz. Evet gençler, intro atladıktan sonra videoya tekrar hoş geldiniz. Şimdi lafı hiç uzatmadan direktmen Mi Band 3'ümüzü şu şekilde elimize alalım. Geçenlerde de zaten videosunu paylaşmış olduğum hasır kordon bu şekilde. Şimdi Mi Band 3'ümüzü buradan şu şekilde tutup çıkartabiliyoruz. Şimdi Mi Band 3'ümüz bu şekilde bir ekrana, komple siyah bir ekrana sahip. Yalnız sadece şu küçücük ekran var burada görmüş olduğunuz üzere. O ekran, diğerleri zaten boş. Şurada bir basma butonu yeri var, o kadar. Şimdi bu şekilde etrafını göstereyim. Burada Mi Band'ın seri numaraları, buradan görmüş olduğunuz üzere seri numaraları bulunuyor. Bu alt tarafta da şöyle göstereyim. Mi logosu ve alt taraftaki sensörleri mevcut. Şimdi Mi Band 3'ümüzü iPhone'umuza nasıl bağlıyoruz bunu göstereyim. Şimdi bunu bağlayabilmemiz için Apple'dan görmüş olduğunuz üzere Zepp Life diye bir uygulamamız var. Bu Zepp Life uygulamasını indiriyorsunuz. Daha önceden daha farklıydı. Mi Fit olarak geçiyordu. Şimdi yıl 2024 olduğu için o uygulamayı çıkarmışlar. O şekilde yapılıyor. Şimdi biz bu cihazla ne yapabiliriz? Biz bu cihazla görmüş olduğunuz üzere bildirimlerimizi alabiliriz. Telefon çağrılarımızı kolumuzda titremesini, bildirimlerimizi almamızı veya ayarladığımız uygulamaları rahatlıkla onlardan gelen çağrı ve bildirimleri rahat bir şekilde alabiliyoruz. Ben bunu zamanında 120 liraya mı 130 liraya mı öyle bir şey almıştım ve halen daha uzun zaman, aşağı yukarı bir seneye yakın bir bataryasını şarj etmediydim. Geçenlerde aklıma geldi bu. Alayım kullanayım dedim. Akıllı bir bileklik arıyordum. Fakat akıllı bileklik arayacağıma çok uçuk fiyatlar olduğu için şu aralar, hatta çakma Apple Watch'lar var. Onlar bile 1 milyara yakın aşağı gelmiş. İşte 1000 lira falan civarında. Neyse. O yüzden şimdi bunu eskilerden çıkardım ve bunu kullanıyorum. Bunu şu şekilde yukarı kaydırdığınız zaman kilidini açabiliyorsunuz. Buradan aşağı yukarı kaldırdığınız zaman ayarlamanıza göre hava durumunu buradan görebiliyorsunuz 3 günlük şekilde. Ondan sonra buradan yukarı doğru çektiğiniz zaman bildirimlerinizi görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi.
5 tane bildirim varmış. Buradan yukarı çekiyorsunuz ayarlamalarınıza göre. Nabzınızı ölçüyor. Nabzınız doğru ölçüyor. Kilometrenizi kronometre <laughs> ayarlayabiliyorsunuz. Adımlarınızı sayabiliyor. Koşu bandı, egzersizlerinizi buradan ayarlayıp bakabiliyorsunuz ve daha fazlası için cihazı bul. Ekranı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ekranı şu şekilde basılı tuttuğunuz zaman buradan şöyle yukarı çekerek istediğiniz kadranı buna atayabiliyorsunuz gençler. Buradan da fabrika ayarlarına dönebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yukarıdan aşağı çektiğiniz zaman deminki gibi daha fazla bul uygulamasına giriyor. Buraya bastığınız zaman cihazı bul diyor. Görmüş olduğunuz üzere cihazdan ses geliyor. Şunu şuradan kapatalım. Ondan sonra bu şekilde ekrana baktık. Fabrika ayarlarına dönebiliyoruz ve hakkında bakabiliyoruz. Gençler, bilginiz olsun. Şimdi şunu şöyle normale alayım. Buradan bu şekilde yukarı doğru ayarlamaları yapıp inceleyebiliyorsunuz. Gelecek olduklarınız çağrılarınızı alırsınız. Mesajlarını görebilirsiniz. Diğer farklı, bende şu şekilde Mi Fit var Samsung'un. Bu da şu anda zaten 2000-2500 bantlarına kadar çıktı. Ben de bunu 750 liraya falan aldıydım zamanında. İsterseniz bunun da 2024 yılında kullanılmasıyla ilgili video çekebilirim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun özellikleri bu Mi Band 3'e göre daha üstün yani, haberiniz olsun. Bunu da Samsung A34 ile birlikte kullanıyorum zaten. Bunu ayrı bir kenara ve ayrı bir video konusu olarak oraya kenara koyayım. Şimdi uygulama içinde neler yapabiliyoruz? Zepp Life'e girdiğimiz zaman gençler, buraya dokunduğunuz zaman ana sayfa bu şekilde geliyor. Adımlarınızı buradan takip edebiliyorsunuz. Bileğinizde olduğu zaman uyku takibinizi yapabiliyorsunuz. Ayarlamasını yaptıktan sonra nabzınızı sürekli belirli bir aralıklarla buradan takip edebiliyorsunuz gençler. Burada PAL var. İşte burada etkinlikler var. Bayanlar için döngü takipleri falan var. Görmüş olduğunuz üzere adımlar, vücut endeksiniz var. Egzersizlere geldiğiniz zaman buradan konumunuzu falan gösteriyor size. Bilginiz olsun. Buradan koşu yapacağınız yerler belli oluyor. Burada bisiklet falan yapacaksanız bunları buradan bu şekilde takip edebiliyorsunuz. Aile diye bir özellik var. Buradan QR kod açıp QR kodla da sizi başkasının takip etmesini rahatlıkla sağlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Profil bölümüne geldiğiniz zaman buradan Mi Band 3'ü görüyorsunuz. Ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Genel aramayı açabiliyorsunuz. Etkinlik hatırlatıcı, alarmınız varsa açabiliyorsunuz. Uygulamaların bildirimlerini istediğiniz şekilde buralardan açabiliyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim. Bildirimini almak istediğiniz uygulamaları buradan bu şekilde açabiliyorsunuz gençler. Oturma uyarısı açık. Ben sürekli oturarak çalıştığım için saat başı bana oturma uyarısı veriyor. Kalkıp birkaç tane tur atmam gerekiyor. Daha fazlaya bastığınız zaman da daha fazla uygulama ayarlarına buradan ulaşabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz üzere alt tarafa indiğiniz zaman nabız algılaması var. Bulunabilirlik var. Nabız Kaybı paylaşım var, bilekliği bulu var. Hangi kolda takıldığını görmenizi sağlayacak ayarlar da sol veya sağ bileğinize taktığınız zaman ona göre kalibrasyonunu kendi yapıyor. Ona göre ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Buradan ön izleme var. Gece modu olduğu zaman gün batımı geldiği zaman gün batımında ışığını, parlaklığını biraz daha kısıyor ki hem batarya performansını daha fazla uzatabilmesi için hem de sizin gözünüzü parlaklıkta yormaması için. Ek ayarlar var burada görmüş olduğunuz üzere. O demin alttan yukarı doğru kaydırdığım, hatta şunu işte şu şekil göstereyim. Şu şekilde açtığınız zaman buradan bu şekilde yukarı kaydırdığınız zaman hava durumları veya farklı şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz kadar istediğiniz şekilde ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Hava durumunu otomatik olarak zaten kendi algılıyor. Eşleştirme kısıtlamaları var. Buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. İsterseniz bu alttan da bağlantıyı kesebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Mi Band 3 halen daha 2024 yılında onca zaman geçmesine rağmen benim işimi görüyor. Eğer sağda solda unuttuğunuz bir yerlerde varsa veya gidip, gerçi bunun daha sıfırını piyasada bulamazsınız. Belki ikinci el satan kişiler vardır. Onlardan alabilirsiniz. Yalnız şunu söyleyebilirim. Mi Band 3'ünüz varsa gidip de farklı farklı bilekliklere sırf şık gözükeceğim diye para vermenize gerek yok. Biliyorsunuz herkesin bütçesi farklı. Çok bütçeniz varsa gidin istediğiniz en kralını alın. Yalnız fazla bütçeniz yok, sadece bildirimleri veya çağrıları görebilmek istiyorum, İşte önemli ve notlarımı oradan takip edebilmek istiyorum falan diye düşünüyorsanız gidip de Mi Band 3'ünüzü 2024 yılında halen performanslı bir şekilde kullanabilirsiniz gençler. Evet, artık geldik videonun sonuna. Demin de söylediğim gibi Samsung Fit 2'nin de incelemesini istiyorsanız bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Bunu da inceleyebilirim. Onun özellikleri tabii ki Mi Band 3'e göre daha da fazla. Evet gençler, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi ve daha fazla kitleye ulaşabilmemiz için paylaşmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşünceye dek hoşça kalın.